Evet. Çok güzel bir ortam. Şahane. Bir piknik alanı. Sadece
Bir deli rüzgar esiyor başımda, bir fırtına var dumanlı dağlarda.
arabalarla buraya giremiyoruz. Tek sıkıntımız o. Onun haricinde her şey çok güzel. Çok şahane.
Neredesin be gülüm? Hicran doldu yüreğim. Gönlüm doldu göz pınarlarımda kanlı yaşlar. Görmek ister son nefeste seni gözlerim. Gözlerimin içine bak ki son gördüğüm senin gözlerin olsun bu dünyada be gülüm. Tek hatırlayabildiğim sen ol bir dünyada. Neredesin be gülüm? Neredesin? Seni vicdanına terk ettim.
Sen keseceksin mi?
Evet. Evet.
Ona bir sorsana.
Dumansız komando ateşimizi de yaktık.
Seni senden çok seven, senin için ölen, benim yüreğim hicranla doldu.
Görüldüğü gibi bu şekilde yapılırsa ateş hava alıyor ve duman çıkmıyor.
Neredesin be gülüm?
Ve göle karşı güzel bir oturum sağlıyoruz.
Öp ki bir sefer dudaklarımdan, son nefesimde kokunu içime çekeyim.
Manzaramız harika. Ciğerlerimiz bayram ediyor. Medyatik Boyacı Haber kanalı sunmaya devam ediyor.
Son hatıra olsun bu dünyada.
Takip ediniz.
Seni böylesine çılgınca sevmeseydim be gülüm. Tek hatırlayabildiğim sen ol öbür dünyada. Neredesin be gülüm?
Evet, medyatik boyacı yemeği yedi.
Neredesin? Ah gülüm, ah neredesin?
Sırt üstü yattı. Çaydanlık yanında. Nerede lan çaydanlık? Ha, burada. Çayımız da demlendi. Göl manzaramız ayaklarımızın altında.
Dur bakayım Filiz ben görmüş mü?
Bu şekilde sırt üstü
Bak.
Dönebilseydim keşke geçmişe.
keyif ediyoruz anasını satayım. Felekten bir gün çaldık işte.
Dinle kalbinin sesini. Unutur muyum ki her şeyi, bir son versem geçmişe.
Oh. Medyatik Boyacı Haber kanalı sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi mis gibi bir göle geldik.
Rüya gibi yaşadım şu anımı.
Balıklar kaynıyor.
Uyandırma sakın beni gülüm.
Fakat maalesef balık tutmak şu an yasakmış.
Saçlarının arasında kaybolsa yüzüm, koklasam seni, ilk gündeki nefesin içimde hapsolmuş, terk etmiyor beni kulaklarımda sesin be gülüm.
Yeni balık atmışlar buraya. Alabalık atmışlar. Ondan dolayı yasak olduğunu öğrendik. Yeşillik, cennet köşesi bir yer.
Fısılda kulağıma, seviyorum, seviyorum, seviyorum seni diye, son hatıra olsun bu dünyada.
Görüldüğü gibi. Medyatik Boyacı sizlere saygılar, sevgiler sunuyor arkadaşlar.
Medyatik Boyacı sezonun açılışını yaptı. Mangala etlerimizi koyduk.
Ah gülüm ah, neredesin?
Maşallah bir öğün yedik. Bunları da ikinci öğün pişiriyoruz ateş geçmeden.
Seni seviyorum gülüm, neredesin?
Böyle güzel güzel serin hava, güzel hava, çok güzel.
Kalbinin sesini dinle, anlatır beni sana.
Gelmeyenler iç geçirsin dursun bakalım ne diyelim. Nasip.
Sessizliğe sor duygularını.
Evet. Evet.
Sevmeseydim seni, seni sana bıraktım vicdanınla hatırla.
Dumansız komando ateşimizi de yaptık. Görüldüğü gibi bu şekilde yapılırsa ateş hava alıyor ve duman çıkmıyor.
Gözlerimin içine bak, son nefesimde bana kalan tek hatıra olsun gülen yüzün.
Ve göle karşı güzel bir oturum sağlıyoruz.
Denizlere açılsam, kulaç kulaç yüzsem, son nefesimde haykırarak seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum desem.
Manzaramız harika. Ciğerlerimiz bayram ediyor. Medyatik Boyacı Haber kanalı sunmaya devam ediyor. Takip ediniz.